Benim gibi savaşmayı seven, hiç pes etmeyen tüm anneler için, tüm öğretmenler için, tüm kadınlar için buradayım.
Hepimizin yaşadığı bazı şeyler var. Sizler bunları atlatabildiğiniz için buradasınız. Atlatamayanlar eminim ki şu anda var. Onlara da ilham olmak bence bir gönül borcu.
Önlüğümü alacağımı düşünüyorum bugün. Daha odaklıyım. Aynı hırsla geldim çünkü.
Bugün inşallah başaracağım şefim. İkinci tura kalacağım.
Bazı kararlar verebiliyoruz, bazı bitişler yaşayabiliyoruz. Bundan kaynaklı iyiyim.
Hiçbir şekilde demoralize de olmuyorum. Gayet de iyiyim. Hatta dünden de iyiyim.
Bu turu zaten direkt kafamda hani bitirdim, geçeceğim. Ne çıkarsa çıksın. Rakiplerimi tek zorlayacak şey benim kendime gelmem.
Ben hala aynı yerdeyim. Hala umutla o önlüğü almanın peşindeyim. Ve alacağıma da inanıyorum.
Ben de bugün motiveyim. Önlüğü almak istiyorum. Gerçekten çok istiyorum.
Bugün sadece odaklandığım şey bu etap için en iyi yemeği yapıp sizlere en güzel şekilde sunmak.
Senin hayırdır? Mezuniyet mi var?
Şefim bugün böyle gelmek istedim. Yemekten sonra servis yapabilmek için böyle giyindim. Bu oyunu da almaya geldim şefim. Bütün tuşlara bastım.
Deniz. Gordon aradı, diyor ki benim ismimi alacağına işimi alsın.
Demek ki finallerin adamıyız. Real Madrid gibi 89'da geri döneceğim. Bugün önlüğü giyeceğim.
Bugün günlerden
Altı ezmeli kebap.
İyi yemek yapan geçer. Tek rakibiniz kendinizsiniz.
Bildiğin yerden geldi, panik yok.
Kaderinizin son yemeğini tek bir şişin düşüp düşmemesine bağlamayın. Mutlaka o mangala iki şiş girsin.
Bugün işime döndüm. Kaçırıyor.
Çevir bıçağı havada bir. Yap şovunu.
Ben de Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar, bu gruptan artık son yarışmacımızı alıyoruz. Ana kadroya girecek. Son yarışmacı bu gecenin sonunda belli olacak.
Bu etabı geçeceğim.
Şu an yemeğime odaklıyım. Yapacağım, çıkacağım diye düşünüyorum.
Tren bensiz kalkamaz, yok öyle bir şey.
Nisa biberlerini at köze.
Geldik son güne arkadaşlar. 10. yarışmacımızı da alıyoruz ve devam ediyoruz.
Ben bugün ana kadroda yerimi alacağım.
Çağlar nakış mı atıyorsun be? Nakış mı atıyorsun be?
Yok, daha değil.
Metrelik kebap ya.
Barış! Vay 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 Barış! Beni gazı getirdi ha.
Ya beni öldürecek bu ya. Elini ıslat diyorum, aldı şişi gidiyor ya.
Abla düşecek, çevir. Ya ne oluyor buna? Ya.
Fatma abla, yeni daha var.
Hadi Fatma abla.
Daha çok süren var.
Çok hata yaptım şefim ya.
Biraz enerji ihtiyacı var ya, hadi.
Bak düştü. Olacak, moral bozma, devam.
Çok panik yaptım. Niye iki tane takmadım?
Yo olmuyor. Abi delireceğim. Sinir oluyorum ya. Ben böyle bir insan değilim ya.
MasterChef Türkiye 2025 ana kadro giden 10. yarışmacımız bu oyun kazananı
MasterChef Türkiye yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.